Allah'ın görülmesi meselesini gerçekten Zat-ı Bariye, Rabbimizin izzetine, şanına, vahdaniyetine, ahadiyetine yakışır şekilde anlamak için bir e, teemmülde bulunacağız, bir tefekkürde bulunacağız bu e, oturumumuzda diyelim.
İnşallah.
E, ve bu bu tartışma nereden başlamıştır? Niye bu böyle bir tartışmamız var bizim?
Tabii, evet.
Rü'yetullah literatürü var. E, bu literatürün ortaya çıkmasının gerekçesi nedir? Tarihte nerede başlamıştır ve hangi keyfiyette tartışılmıştır? Böyle bir girelim. Ondan sonra o az evvel bahsettiğim başlıkları da açarak devam ederiz hocam.
Başlıklar üzerinde.
Buyurun, söz sizde.
Evet, eyvallah. Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi tabii Rü'yetullah bahsi İslam inancından ele alan e, akaid ve kelam kitaplarında temel bölümlerinden bir tanesi.
Değil mi? Evet.
Tabii mesela İmam Eşari'nin El-İbane an Usulü Diyane henüz tam anlamıyla ehl-i sünnet akaidini kurmadan, Eşari kelamı teessüs etmeden önce yazdığı bir metin olarak, ara bir metin olarak zikredilir.
Hı hı.
O tabi El-Lüma'dan önce El-İbane an Usulü Diyane'nin en geniş kısmı Rü'yetullah'a ayrılmıştır.
Elluma'dan önce. Hı.
Tabi mesela Kitab-ı Tevhid'de de İmam Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid'inde de çok geniş bir yer vardır bununla ilgili. Ee, Rü'yetullah. Yani Rü'yetullah, Allah'ın ahirette görülmesi meselesi farklı ekollere mensup kelamcıların, İslam inancıyla ilgilenen e, kişilerin e, metinlerine yer verdikleri temel konulardan bir tanesidir.
Evet.
Şimdi öncelikle tabi Rü'yetullah tabi tabi erken, oldukça erken dönemden itibaren mevcut hocam.
Erken dönemde literatüre girmiş. Erken bir tartışma konusu.
Hatta şunu söyleyeyim, mesela Mihne'de izleyicilerimiz belki hani küçük bir araştırma yaparak da Mihne'nin tam olarak ne olduğu hususunda bilgi sahibi olabilirler ama Abbasiler döneminde, Me'mün döneminde yaşayan bir dönem biliyorsun. Ehl-i sünnet alimlerine yaşanmış bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı hı. Yaşanmış bir dönem.
Biz Mihne dönemi derken meşakkatli, sıkıntılı, ehl-i sünnet alimlerinin sorguya çekildikleri, belli inanç konuları hakkında görüşlerine başvurulduğu ya da bu yönde zorlandıkları bir dönemden bahsediyoruz biz.
Hı hı.
E, bu dönemde hep mesela Halkul Kur'an tartışması böyle sembol bir slogan olarak bizim e, hani gündemimize gelir ama bu dönemde e, ulemanın, e, Sünni ulemanın e, sorguya çekildikleri konulardan bir tanesi de Rü'yetullah'tır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Allah görülür mü, görülmez mi?
Allah Allah görülür mü, görülmez mi?
Hı hı.
Şimdi bu aynı zamanda bir sıfattır. Allah'ın sıfatıdır.
Hı hı.
Allah'ın görülen olması Allah'ın bir sıfatıdır.
Hı hı. Hı hı.
Zaten metinlerde de o şekilde yer alır.